Tarikatımız sohbetle kaimdir, hayır cemiyetine. Geçenlerde işte gitmeden önce bir Müslümanın üç haslet Müslümanda olması lazım. Müritte daha fazla olması lazım demiştik. Birincisi az yemek, ikincisi de az konuşmak. Çünkü bütün insanın başına gelen belalar konuşmaktan, dilinden geliyor. Fazla konuşunca muhakkak ya doğru olmayanı konuşacak ya hiç lüzumsuz şeyleri konuşacak. Onun için yük oluyor ona. Şimdi sağ tarafta da sol tarafta da melekler var. Onlar yazıyor. Bilerek konuşunca sevap yazılıyor. Hemen yazılıyor tabi. İnsan doğru yanlış gıybet, nemimet bir şeyler konuşunca sol taraftaki melek hemen yazmıyor o söyleneni. Yani bir günah işlendiği vakit de aynı şekilde Allah Azze ve Celle emrediyor ki bekleyin, bu kul istiğfar edebilir, yazılmaz. 1 saat, 2 saat, daha 8 saat kadar bekleniyor. Ondan sonra yani tevbe edip de istiğfar etmedikten sonra yazılıyor. İşte onun için yani konuşurken de ne konuştuğuna dikkat edeceksin. Konuşup da sonra düşünmeyeceksin, konuşmadan önce düşüneceksin. Hadis-i şerifte de diyor, kelam ağızdadır. Çıkmadıktan sonra sen onu tutmuşsun, senin elindedir o. Ama bir defa ağızdan insanlara karşı çıktı mı artık o senden çıkmış, o seni hükmeder. Yok öyleydi böyleydi artık diyemezsin. Çıktı çünkü. Tutabilirsin onu çıkmadan önce. Çıktıktan sonra dünyayı da harap eder, seni de harap eder. Başına bela olur. Yani dilini tutmak insanın selametinden, selamet ondadır. Yani dünya bakımından da öyle. Kalkıp da sen yolda giderken bir senden güçlü kuvvetli adama sövüp sayarsan orada iyice seni benzetir adam yani. Bu şey olarak, misal olarak gösteriyor. Dünya misali. O bu bir şey değil yani dayak yeden bir şey değil ama ahiret için bilerek bilmeyerek vaaz ederken de dikkat edeceksin. Allah'ın emrettiklerini vaaz edeceksin. Bilmeyerek millet sevinecek diye her şeyi konuşamazsın. Milletin seviyesine göre, kendi seviyene göre ne geliyorsa onu düşünerek, tartarak konuşacaksın. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.